Hemen buradan stoğumuzu yerleştirelim. Ne? Ha.
Your popularity is falling.
Düşman oraya taş yaptı. Sıkıntı yok. Şimdi hemen şundan şöyle. Evet, artık yapamıyoruz diyecektim. Yap yapabiliyoruz. Orada bir şey var herhalde, yapılmıyor. Ki halkımız olsun değil mi? Ve bunu unuttuk. Hemen bunu buraya ekleyelim ambarımızı. Hemen yanlarına fırın. Bu arada unutmadan şunu da buraya yapalım. Ee, şimdi hemen şuraya bunu koymak istiyorum. Şu taraflara da yapalım.
الفرس تعدو. لا.
A message from the Caliph.
Remove your army from sight of my castle walls at once!
Eyvah. Bu hiç olmadı işte.
اركب مثل الريح.
Tuzak varmış o tarafta.
الفرس تعدو.
otuz dokuzuncu şey alıyor.
لا من أسرع.
Orada şeklinde yanıyoruz.
سننتصر.
Atlı okçum yüz seksen beşte oldu sıfır. Lanet olsun.
الحصان سريع.
Recruits needed, sire.
İşte bu yüzden bizim moralimizi yükseltmemiz lazım da niye düşüyor? İti anlamıyorum ben. Yemek de gelmiyor.
اركب مثل الريح. الشهاب تحلق.
Yapın şunu ya. Heh.
سننتصر. الفرس تعدو.
Gelin şuraya. Şu tepedekileri tarayalım.
هدفنا واضح. اقتلهم جميعا. لا من أسرع. اركب مثل
Ballista ready.
Ateş edin şunları. Heh. Siz gitmeyin bir yere.
İntikam meleği.
Sadece siz toplanın aynı yere.
Your popularity is falling.
Heh. Beraber girin içeri.
İmkansız.
Ebedi uyku.
Ayrı ayrı gidilir mi ya hepiniz birden? Ölmez adam öyle.
Kurtuluş için hazırız.
Ölecekler.
İçeride hepsi bir yerde biriksin, önce içeri girsinler. Heh, şimdi gelin.
Eğer istersen.
Your popularity
A message from the Caliph.
Evet güzel.
You have not seen the last of me.
Mavi kalifiye öldürdük.
Infidel!
Zindanımız var orada.
اركب مثل الريح. الفرس.
İşte hemen benim asasinler de buraya.
Biz hazırız.
Zaten oyunu hızlandırmıyorum arabaları da maalesef.
A message from the Caliph.
Evet.
You have not seen the last of me.
Victory.
Infidel!
Zafer.